Merhaba arkadaşlar, ben Kuralsız Oyuncular kanalından Gösteri var. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Modlu Survival'ın ikinci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Hatırlarsanız en son şuradaki bölüm değil. Buradaki yere girmiştik. Aha da burada. Bu kuleyi indirmiştik. Yalnız ben aşağı mı atlamıştım, bir şey yapmıştım. Yok, aşağı atlamıştım. İki canım kalmıştı. Nerede bir yerde de ayı öldürmüştü beni. Bu kule miydi? Onu bile hatırlamıyorum. Onları aldım, birazcık böyle dolaştım, gezdim. Sonra videoyu açayım dedim. Arkadaşlar videoyu koyduktan böyle bir yaklaşık 2 saat falan sonra, 1 saat hatta yarım saat sonra 4 like gelince anam dedim, hemen çekeyim daha. Bir daha çekiyorum. Bu sefer yanımda Ersan yok. Bir iki mod daha yükledim. Bu modları da hemen şimdi göstereyim. Ne moduydu? Bir dakika. Birincisi şu mod. Böyle düştüğünüzde ya da birisi size vurduğunda yerlerde kan oluyor. Ekranda kan falan oluyor. Güzel bir mod. Bir de şu Bibliocraft modunu yükledim. Onu göstereyim. Hemen göstereyim. Şöyle. Burada Bibliocraft gerçekten güzel mod. Yani Crayfish Furniture mod gibi bir şey. Aynı öyle. Bakın şunlara, böyle şarjlı tornavida falan var. Şurada süs lambaları var. Gerçekten çok hoş. Ama tabii biz şu an işimiz hayatta kalmak olduğu için onlarla ilgilenmeyeceğiz. Anam, su üstünde köy var. Neyse. Şu farklı farklı köyler modu muydu neydi? Mobile Villagers modu muydu neydi? Onu yükleyince böyle sürekli su üstünde köyler falan görmeye başladım. Bir de benim serbest oynadığımda, yani video çekmediğim mod survival böyle bir şey var yani. Video çekmediğim bir map var. Onu da öyle kafama estiğinde giriyorum. Ama bir daha kule. Ben oraya giderim hacı. İşte böyle estiğinde giriyordum. Onda bayağı geliştim, silah falan oldum. Burada da böyleyim. Bir girince sersemledim, şöyle şey K'ya falan basıyorum. Şey olsun diye. Kahraman özellikleri aktif olsun diye de işte. Kime yarar, kime çare. Oh. Buraya girmiş miydim ben? Allah, ekmek ye. Buradan havuç yiyelim. Havuç nereden geldi lan bize? Şaşırdım şu an. Şunları alalım ve gidelim. Şöyle hop, zıplayamadım. Ben buraya girmiş miydim ya? Hatırlamıyorum ya. Girmemiş. Girmişim. Baksanıza. Hep human torch kalmıştı burada. Bunda arkadaşımız söylemiş, bir tane tuvalet varmış. Arkadaşımız söylemiş, kömür falan burada kalmış bayağı. Ben bunları koyayım diye aldığımızda komik videolar adlı nickli bir arkadaşım söylemiş. Videoda alayım dedim. Şimdi şuraya doğru yardıracağım. Çünkü burası deniz. Orada kara var sanırsam. Evet, bayağı kötü bir map'te doğduk ama map'i de değiştirmek istemiyorum şimdi. Ben öylesine bir map açtırmıştım dediğim gibi. Bir saat oynadım, bir baktım ki kahramanlarla dolaşıyorum. Yani şey, şu temple'lardan falan gördüm. Temple'lara falan daldım. Oradan bayağı elmas kaldırdım. Elmaslarla bayağı zümrüt falan, zümrüt ticaret yaptım. Bayağı geliştirdim. Buraya bir girince bir kafam ayeş oldu. Evet, şu modu seviyorum.
Oh shit. Burası da deniz, ne ayak kanka. Biz adaya mı düştük şimdi? Yanlış yere gidiyoruz. Pardon. Benim şu tarafa doğru gitmem lazım. Bir daha şöyle. Şöyle gitmem lazım benim. Haritada gördüğünüz üzere orası kara. Oraya doğru gidersem büyük ihtimalle kurtulurum. Şöyle. Kan hala gitmedi. Denize girince gidiyormuş kan. Anında gidiyormuş. O da çok iyi bir şey olmuş yani. Ben şöyle Allah. Aa! Abi abi. Allah'tan can gitmiyor. Üstümüzde süper kahraman kıyafetleri olduğu için can gitmiyor. Ve en fazla karada durmaya çalışıyorum. Çıkmak istemiyorum. Şuradan birazcık lucky şeyi toplayalım. Çünkü gerçekten ihtiyacımız var yani, öyle böyle değil. Bizim bayağı ihtiyacımız var. Ana ama ben de bunlar kullana kullana Allah'tan bir kılıç daha var. O kılıcı nereden buldum hakkında hiçbir fikrim yok gerçekten. Büyük ihtimalle kardeşim köye gidip saldırdı ve köyden aldı. Ama neyse. Şuradan şöyle oh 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 oh. Şu beyazlar büyüklerden hiç çıktığını görmedim. Ana. Hoppa. Şapka açıldı diyor. Tavuk mu olacağız biz şimdi? Tavuk olalım mı? İskelet, mağara örümceği, zombi, eşek. Eşek olalım. İskelet diyor, zombi diyor, eşek diyor, tavuk, tavuk diyor. Biz insan olarak kalalım. Biz insan. Şunlar 42. Şöyle oh. Vah gece de orada. Yatağı falan da almadan çıktık. Öbür gün düşünmeden 9 tane bulduk. Ben bir tane şuraya çöp çöp atayım araya, şu çöp çöpten. Ana tent diye bir şey geldi. O neymiş, ona bir bakalım hemen. Evse çok güzel olur. Çok tatlı olur. Bakalım. Yani ev sayılır. Bu da bir evdir yani. Vallahi ben şuraya kapı koyarım. Şöyle. Dur bir dakika, nasıl yapacağız? Tahtayla. Şöyle. Gelelim. Şuraya. 1 2. 1 2. Şurada bir çek çek. Çek. Oh bak tam oldu lan. Oh ne güzel. Tam küçücük bir evimiz oldu burada. Neyse. İdare edeceğiz burada. Ah bak chest'imiz de var. Çok güzel. Şunları bir koy da. O kardeşim bayağı saldırmış köylere ya. Bu köy saldırmayı sever. Hiç köylü de bırakmaz orada. Şunları koyayım. Teker teker alacağım. Demir kılıçları al. Şunları al. At zırhını al. Bunu al. Bunu al. Kömürü al. Ender pearl al. Ok al. Bunları al. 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 Tavuğu al. Kemik tozu al. Havuç al. Şu işimize yarayabilir lan. Bir tane şu odunları da al. Hepsini aldık geri o yüzden. Odunları koyacağım, bir tanesini al. Tam. Havuç kemiği aldım. Yani yine de doldu yani. Demir kılıç, demir kılıç, demir kılıç. Bir tanesini koyayım da insaf. Şunu atayım. Oh, oh, oy. Abi, abi, hayır abi, ev gitti ya. Ya lanet olsun ya.
Ayıp oldu ama şimdi. Böyle olmadı şimdi ya. Ya böyle olur mu iş ya? Böyle iş mi olur ya? Evim gitti, lanet olsun ya. Ne güzel bir tane ev çıkarttıydık arada. O da gitti. Tüh size. Sizin sıfatınıza. Al şunu. Bari bir tane daha ev şey çıksa diyordum ki çıkmadı. Şu an çok pis moralim bozuldu ya. Bir tane ev bulduyduk, o da kaçtı gitti ya. Böyle iş mi olur arkadaş? Ben gidiyorum. Zombi gelirse öldürür artık, ne yapacağız? Şunu bir öldüreyim hele lan. Kazmayla öldürdüm. Şuraya gitsem mi? Time set çekip gideyim. İzninizle arkadaşlar time set çekiyorum. Şuradan çek hemen. Oh tatlı tatlı. Gidelim şuradan. Daha meşale yok bizde. Bir dakika. Boşuna iş yok lan bizde. Hoppa. Ne kaldı bizim ihtiyacımız? Alarmı ne yapayım ben abi? At zırhını şuraya koy, şunu da şuraya koy. Şöyle git. Şöyle ah demir. Hoppa şuradan al. Abi taş aldım ya. Şu benim şeylerimi atmam lazım, kahramanlarım. Çok pis kahraman oldu. Shadow Cat'i ne yapayım? Mecburen atıyorum, bunları dönerken alırım büyük ihtimalle. Ah lan demirin üstüne koydum. Ana benim mi lan? Şunları da al. İşimize yarayabilir. Oraya niye koydum ben lan? Yanlışını alıp alıp duruyorum ya, deli olacağım ben. Ha burada da demir var. Lan yine alamadım lan. Çok gidiyorum lan. Bir dakika şu envanter düzenle. Şunu da kılıcı al. Ha. Ağzını iyi. Şunu al. Bu ışık vermiyor. Meşale yap. Şuraya koy. Oh bir daha demir. Anam o neydi lan, orada çiçek mi var? Ha toprakmış. Ben de ev ne sandım. Ya evim yok ya. Şu Insta House modundan bir tane ev çıksaydı. Bir tane çıktı, o da ev değil zaten. Ya, üf, madenciye gittiğim yere bak. Ver lan şeylerimi. Ver. Hepsini ver. Alayını ver. Alıp gidiyorum ben. Yeter be. Bir o çıkar bir bu çıkar. Ah boş yerde var. Nasıl geçeceğiz hoppa. Burada da almamak istiyorum. Allah geçti. Faydalarımı da alma. Ha yürü git. Şuradan şöyle gideyim. Şuradan çıkacağım. Öyle uğraşamam. Ben de bir an meşale koyayım.
Vallahi biz bir ara böyle bir karadayız galiba şu an. Ama tam bilmiyorum. Olmaya da biliriz ama şu an karadayız. Yiyecek çıktı. Ondan bize çok var kardeşim. Allah versin hadi. Ne alaka şimdi? Evet bak bayağı karadayız. Oh kurtulduk. Oh neyse güzel. Oh. Ben bir an sadece orası var sandım. Adadayız sandım. Çok sinirlenmiştim ama. Neyse bulduk en azından yolumuzu. Çam ağacı. Çam ağacını bir yerime koyamam. The Flash'ın pantolonu. Bir de The Flash Valley'in pantolonu vardı. Değiştirelim. Flash daha iyidir. Valley olmuyor. Ben Flash seviyorum. Evet, eve gelir gelmez video çekmeye başladım. Büyük bir misafirliğe gitmiştik. Büyük biliyorum çünkü büyük bir misafirlik. Yaklaşık 3 saattir falan oradaydık. Ölüyordum. Geldik. Ve videomu hemen çekeyim de atayım. İzlesin arkadaşlarımız, kardeşlerimiz dedim. <clears throat> O yüzden sesim de fazla çıkmıyordur büyük ihtimalle ama. Yani oh kestim seni çocuk. Al sana. Aa, Blink Back çıktı. Şunu açalım. Blue Battle. Blue Battle kim ya? Çam ağacını at. Çam ağacı gavur iş. Oven. Oven durabilir. Oven'ı sevdim. Davulmaz demek herhalde. Demir cevheri nasıl lan az. Ah Superman var lan bize. Vay anası. Vay babası. Vay dedesi. Vay ninesi. Herkesi herkesi. Ya şu tohum çıkmasından nefret ediyorum ya. Bir de işime yarar bir şey çıksa ne olacak sanki. Oyun bana acı aç. Oyun oyun oyun. Tabi bir tane çölde temple bulsak ne kadar da tatlı olur ama bu kadar güzel olursa işte yok, hiçbir şey yok. İşte böyle şanslı nefret ediyorum. Bak şurada taş, şurada su, şurada çöl. İşte. Çektik pek çok seviyorum bunu şöyle. Vallahi var gibi şunu temple sandım ya. Kim o? Video çekiyorum. Evet şu an kuzenim geldi. Şunları koyalım. Allah'tan anlıyor benim video çekmemi. Annem babam gibi değil yani. Baba video yüklüyorum. Babam bilgisayar oturdu. Oğlum ne yapıyorsun diyor. Video yüklüyorum. Niye? Canım istiyor. Niye? Canım istiyor diyorum. Niye? Bu da bir hevestir sonra. Allah dondu. Bu da bir heves sonuçta, neyse. Uzatmayalım, biz oyunumuza dönelim. Şu lantern on neymiş bu ne? Lan koşamıyorum diyorum ben de. Bak turta diyeceğim. Turta çok bal kabağı turta. Orijinal Minecraft'ta yapılıyor herhalde.
Of, şunu ye. Aa, zehirlenecektik sonra. Son anda bıraktım ağzımda. Son anda tükürdüm yemin ediyorum. Bak şu an hızlandık. Çok tatlı. O domuz oldu. Çok tatlı domuz. Domuzları yiyelim, kendimize gelelim. Böyle bir atasözü. Yok, ben uydurdum. Şunları da kes. Oh oh, çiftliğiymiş lan, saklanıyor. Ne yapıyorsunuz lan arka arkaya? Git. Bizden gizli gizli de. Sen bir söyle lan, ben senin ananım lan. Aa, ananın dedim. Babanın, babamın. Ben senin babanın. Babanın. Ha, babanın. Neyse. Çok saçma oluyor. Oh oh oh, şunları topla. Hoppa, şunu al. Yatak çok tatlı oldu gerçekten. Bir de çok tatlı oldu demeyi de ben kuzenimden alıştım. Her şey çok tatlı çok tatlı diyor bana. Bana da geçirdi orada. Aa, sandviç çok karın doyuruyor. Yok lan, sandviç ekmekmiş lan, yürü git lan. Bana hazır lazım kanka, ben yapamam. Oyun sana diyorum ha kanka dedim de sensin. Bak seni kankam gibi görüyorum. Ama doğa çok Sami kankan gibi görmüyorum. Sami kankan gibi. Aha, köy buldum. Sami kankan gibi görsen zaten ana bacı girerim. O yüzden şanslısın işte. Anam, ben buraya nasıl çıkayım lan? Lan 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 lan, FPS düştü. Koyu görünce FPS düştü. Sakin ol oyun. Sakin ol. Ha, yükseldi. Allah Allah, dur dur dur. Oh oh oh. Tamam, çok güzel. Şuraya bir girsek mi? Bir dalsak, neyse inerken dalarız. Köyü yağmalayalım da. Şunu da kır. Hoppa, hop. Ya uf ya. Bir küfür etsem yeri olmadı ya. Ya şimdi Minecraft bu bana yapılır mı ya? Ben de amele gibi kazıyorum. Al şunu çık ya. Uf. Saçmalıyorum gerçekten bazen. Köyü gördüm ya, şu an çok mutluyum. Saçmalamaya başladım. Hoppa şöyle şöyle. Allah'tan buradan düşsem de bir şey yok. Aynen, daha demirci de var. Orayı da bir soyalım. Soğana çevirelim. Evet, map aslında güzel mapmiş. O kadar boşu boşuna sövdüm ben. Ama neyse. Ama o zamanlar sövmeye hak ediyor. Ya ne demir kılıç çekti. Almıyorum demirini. Demir kılıçtan bıktım. Hero katalog yoktu. İyi oldu. O çok güzel oldu. Ben buradan kendime bir ev yapacağım. Tamam mı lan? Allah'ım, bir de kalp kırılma işareti çıkıyor. Sanki bir şey yapacak bana. Ne yapacağım? Dövecek mi? Şu havuçları al. Havuç yedik yolda. Şunları bir hemen kıralım. Şöyle Allah Allah. Ben şurada bayağı bir toplayayım bu lucky şeylerden. Sonra açarım videoyu. Şimdilik <laughs> hoşçakalın arkadaşlar. Birazdan döneceğim. Tabii siz saliseler neyse. Flash şunları toplayıp geliyorum. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam tamına 36 tane topladım. Bayağı bir ilerledim yani. Buralara falan geldim. Şurada 2-3 tane topladım. Bayağı oldu. Daha çok toplayacaktım ama şimdi game mode'dan aldım falan diyenler olacağı için olacak büyük ihtimalle. O yüzden de fazla şey yapmayacağım. Evet, başlayalım. İçecek. Araba çıktı. Araba.
Aa, bir dakika şimdi, bir dakika. Aa, burada bir tane kalmış. Onu at, o bunu at. Büyük ihtimalle daha güzel şeyler çıkacak. 4 taneyi at, şunu at. Ocağı at, ocağa ihtiyacım yok. Ferfari dursun, ferfariye bineriz. İyi, iyi. Şu lanternı at, şunu şuraya koy. Çok az envanter gerçekten. Şu havuç at. Şu domuz eti oraya koy, onu oraya koy, onu oraya koy, onu oraya koy, onu şuraya koy. Allah, şuraya koy, şuraya. Aa, onu koyma. Şu kılıçlardan gına geldi yemin ediyorum ya. Neyse şunu at. Aa, gece olmuş. Aa, ev çıktı. Vallahi ev çıktı ama gece oldu. Ev sabah ev yapan ne çıktı? Uuu, tahta ev çıktı. Oh yeah. Çok mutlu oldum şu an. Oh. Ben burayı unutmayın, burada yaşarız, yaşarız diyor. Buraya gireriz. Abi çok mutlu oldum şu an lan. Şuraya gidelim de bir ev koyacak kadar bir yer. Şimdi ne yapayım? Benden ne istiyorsun oyun? Benden ne istiyorsun oyun? Oyun benden ne istiyor? Yapamıyorum. Allah koydum tam. Yine yapamadım. Neyse. Ben onu genelde yapamıyorum zaten de. Aa, bir daha köy bulduk. Çok tatlı. Köyün yanına evimi yapacağım. Şöyle koy. Ya da şuraya yapayım ben. Burası çok tatlı oluyor. Şuraya koy bakayım. Hoppa. Çok güzel ev. Oh, taş. Bunlara gerek yok. Bunlar kalsın. Oh tamam, evimiz oldu sonunda. Şöyle şükür. Evimiz oldu. Şunu at. Kömür çıktı. Aa, neyse al. Yiyecek çıktı. Çıktı. O ne? Washing makine. Oo, kafalık neymiş? Ocak çıktı. Oo ya. Aa, bir daha araba çıktı lan. Ne kadar çok araba çıkıyor. Yer mi yok? Al ye. Ben şöyle koy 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 koy. Ben de diyorum aldı koyduklarım geri geliyor. Ne iş lan diyorum. Chest oldu. Bir daha yapacağım. Bu chestleri bize yetmez. Bir de ikili yapayım. Yetmez çünkü kardeşim, yetmiyor ya. Yetmiyorsa yetmiyor ya. Ne yapayım? Şuraya ikili koyayım. Şuraya da bir tane yön koy. Oh be. Şimdi hadi sığma da göreyim lan. Hadi sığma da göreyim lan. Aslında burası benim evim olduğu için evin dışında açacağım bu arada şeyleri. Şunları. Çünkü demin Creeper olayından sonra akıllandım. Aa, bir daha çıktı. Bu sefer tuğla ev çıktı ama. Aa, bak evle çıkmaya başladı. Aa, ayı kapanı çıktı. Çok güzel. Evimin önüne kurarım onu. Oo, Batman. O nasıl Batman lan? Ha yok şey bu Wildcat. Tamam, sonradan anladım. Aha, bir daha yonca çıktı. Anam, redstone boss çıktı. Anam yiyecek. Ana kapşonlu tişört çıktı. Ne O ne kız? Işık çıkmış. Botlar falan boş boş yere şeyler çıktı gördüğünüz üzere. Ana. Şeylik çıktı. Ha bir de bu ney boss'u? Ney boss'u? Cool. Yani şey kömür boss'u çıktı. Tam bir de bu çıktı. Storm botu çıktı. Neyse şimdi bir şuraya geçelim. Benim şuram bu kahraman şeyim olacak arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Kahramanların şeyleri buraya atacağım. İşte bunun şeylerini, kostümlerini. Kahraman var mı? Al onu. Arabalar falan. Oh, burada bayağı kahraman var. Zaten kahramanlar yüzünden ben eşya alamıyordum envanterime. O kadar çok kahraman vardı. Şu neymiş? Ben bunu merak ettim şimdi. Ben bunu bir yere koyayım. Ne çıktı? Anlamadım. Aa, Human Torch'u unutmuşuz. Human Torch yalnız kalmaz. Bayağı diziyorum ben de. Oven overhead. Ne ayak? Ne ayak yani? Bu ne lan? Davlumbaz mı yoksa? Ocağın üstüne yok. Ocağın üstüne koyalım. Buraya koy. Allah'a davlumbaz. Oven atmasaydık lan. Lampon. Bu ne? Ha, lamp on. Açık lamba bu. Ha, lampon deyince. Bunlar şunun üstüne mi koyacak? Böyle. Aynen bunun üstüne koyalım. On bedside cabinet. Tamam kardeşim, ben de şuraya koyarım. Al lan al, redstone istiyorlar. Tamam, şartel martel bulurum ben sana. Aa, ay kapandı, şuraya kurayım da burada dağılık sonuçta. Şuraya bir yere koruyayım. Bak şuraya açabiliyoruz. Ana. Bu ne, bunun içine ne koyabiliyoruz? Ha. Ay ete yemeğe geliyor. Burada. Abi aç. Anam. Anam. Lan ölüyordum lan. Lan ay kapanına yakalandım lan yanlışlıkla. Vay anne. Ay kapanına yakalandım ya. Anam. Ocakta pişirek hele şunları. Aa, onun içinde kömür de veriyormuş. Helal, ne diyeyim yani. Adamlar bayağı değer veriyor bize. Hiç bana değer veren, şunları da garajıma koyacağım. Üf, garaj yapacağım kendime, koyacağım. Hangisi bu? Yanına da bunu koyarız. Şimdi şu garaj gibi bir yer yapayım mı? Tahtadan şuraya yanına yapayım ya. Ne olacak değil mi? Ama tahtalarım içeride kaldı. Evimizi yaptık sonunda. Tahtalar burada, ladin tahtası. Ladin tahtası mı abi? Şimdi başka tahta yok. Evle uyuşmayacak şimdi bu. Neyse. Gerek yok. Şöyle şöyle. Fakir. <laughs> Şöyle.
Küçücük bir garaj olacak zaten. Ne olmasını bekliyorsunuz? Yani biz fakiriz. Fakirler fakirliğini bilmeli. Şöyle, şöyle. Daha yeni başladığımız için ilerleyince daha iyi evler yapacağız. Tabi ilerleyebilirsek Allah'ın izniyle. Allah. Şuraya şöyle koy. Ha. Şunu neyle kıracağım şimdi ben ya? Şu ne abi? Cam mı? Ha, light off. O ne lan? Clean light off. Bu ne? Ha, ana lambamız oldu. Şu meşaleleri kır o zaman. Ne işin var meşaleyle? Lambamız var. O çok güzel oldu lan ev. Çok tatlı oldu ev. Şunları şöyle. Hakikaten de ışık veriyor. Şunu da kapat seni. Şöyle. Kırdım item. Evet, şunu şöyle koyalım. Şöyle. Şöyle bunu yapıp ev bitireceğim. Ya videoyu bitireceğim. Ev bitireceğim dedim. Yeter. Hemen şunu alıp videoyu bitirmek istiyorum. Şöyle, şöyle. Şöyle koy çık. Arabaları içine koyup bitireceğim. Çünkü bayağı ilerledik bu bölümde. Kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Az çektiysem de <laughs> affedin. Yani göremediğim için. Şöyle. Şunu da koyalım. Tavanı da örtelim. Şöyle, şöyle. Ha. Evet, kapılar tek şeylik olduğu için mantıklı aslında. Şöyle. Şunu da kırarsak zaten burası öylesine bir yer. Arabalarımı koyacağım bir yer. Şunu kır. Arabayla şey kırmak çok güzel. Blok kırıyorum. Şuraya koy kardeşim. Ah, arabamı koydum. Şunu git artık. Döndü tamam. Git git dön. Yok lan, duvarın dibine içine girme lan duvarın. Git duvarın içine girme. Mesela duvarın içine girme dedim lan. Neyse. Öbür arabayı almamış. Ha yok almış. Jeep var. Jeep mi? Oo, buna bir binelim. Ben buna hiç binmedim. Oo, işte yani güzel sonuçta. Arabadır bu. İyice şöyle bir park edelim. Hoppa. Sen de ver, sen de park edelim. Ferrari. Ferrari, Ferrari. Şöyle Allah lan dur. Ah, ah, ah. Öteki arabaya ne oldu anlamadım. Çok güzel. Tamam, çok güzel oldu. Burası böyle dursun. Nasılsa araba yeri yani. Tam bu bölümün de burada sonuna gelelim arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Evet, abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinizi seviyorum. Bay bay.